Merhaba değerli arkadaşlar, değerli dostlar, tanıyıp tanıyamadıklarım videomu izleyenler. Canan Işık İnşaat Emlak'tan ben Canan. Emlak piyasası ile ilgili bildiklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle piyasanın son zamanlarda kötüye gidişi birçok kişiye avantaj sunacaktır. Bu avantajdan nasıl yararlanacağınızı biraz anlatmak istiyorum. Öncelikle her zaman söylediğimi söyleyeceğim. Para beden gücü olarak kazanılmaz. Bedeninizi değil aklınızı kullanın. Bunun için çok büyük fırsatlar var. Para kazanmanın çok büyük fırsatları var. Aslında büyük paralarla değil küçük paralarla para kazanacağınızı anlatmak istiyorum. Öncelikle son zamanlarda herkes vadeli mevduat faiz oranlarını tercih ediyor. Bu çok ciddi anlamda ileriki aşamada sizin için zarara döndüğünün farkına varacaksınız. Bana göre ve kesinlikle de öyle olduğuna inandığım bir şey var. Bu da kredilerin yüksekken aslında konut almak gerektiğini, kredilerin yüksek olması daire fiyatlarının veya gayrimenkul fiyatlarının daha düşük olduğunu gösterir. Bunu nasıl anlarız? Kredi faizleri yüksek olduğu için daire alımı azalır ve bu durumda insanlar daire almaktan vazgeçer. Dairesini acil satmak isteyenler veya gerçekten satmak isteyenler satmak istedikleri fiyata satamayınca dairelerin fiyatını aşağı çekerler. Peki o halde ne yapmalıyız? Bakın ne yapmalıyız. Size şöyle anlatayım. Ben gerçek anlamda paranın nasıl kazanılacağını biliyorum. Öncelikle gerçekten para kazanmak istiyorsanız herkese değil ama gerçek anlamda ne istediğini bilenlere cevap olabilir. Bunun için de tabii ki randevulu çalışıyoruz. Randevu ile cevap verebilir. Yani randevu almanız gerekiyor. Bu sırları, para kazanmanın sırlarını paylaşmak için. Ama buradan bir sırrımı sizinle paylaşabilir. Bakın ben ne yapıyorum. Şu an kredi oranları çok yüksek. Yani 3.90, 4 nokta küsürlere banka banka değişebilir. Ve daire fiyatları da çok düşük. O halde ne yapıyorum? Eğer benim ödeyebileceğim limit tutarında ben kredi çekersem Şöyle düşünelim. 100 bin lira bir kredi çektiğimi ve aylık taksidimi de maksimum limitimi kullanarak ayda 10 lira ödeyeceğim. Daire fiyatları da yüksek. Peki ben aslında 100 lira çekerken belki toplamda geri ödemeli 200 hatta 300 bin lira ödeyeceğim. Aslında ne kadar çok değil mi bir anda baktığınızda? 100 bin lira çekeceksiniz ama 300 bin lira totalde para ödeyeceksiniz. Bu dehşet gibi 100 bin liraya %200 faiz ödeyeceğim anlamına gelir ilk bakışta, ama aslında öyle değil. Nasıl değil? Biz 100 bin lirayı çekeceğiz. 10 bin lira aylık taksitler ödeyeceğimizi düşünecek olursak bu 10 ay eder. Biz aylardan şu anda Haziran ayının sonlarındayız. Eylül ayında bu durum değişecek ve bu gayrimenkul için bana göre köprünün son çıkışı derler ya, tam da orası. Peki biz yarın bankaya gideceğiz, 100 bin lira kredi çekeceğiz. %200 faiz ödeyeceğimizi de bildiğimiz halde ama dairelerin fiyatının da %50'de aşağıda olduğunu düşünüyorum, görüyorum, eksperini de yapıyorum. Peki biz 10 ay hedeflemiştik. Bu 10 ay hedeflediğimizde ben Eylül ayında bu durumun tamamen değişeceğini biliyorum ve net olarak da söylüyorum. Eylül ayında vadeli mevduat faizlerinin yavaş yavaş düşeceğini, doların da yavaş yavaş yukarı yönde hareket edeceğini düşünüyorum. Doların yavaş yavaş yukarı yönde hareket etmesi gayrimenkul maliyetini artıracaktır. Yani inşaat maliyetlerini de artıracaktır. Biz 10 ay hedeflemiştik ve biz Haziran ayındayız. Biz Eylül ayına kadar Temmuz, Ağustos, Eylül 3 ay 10 bin lira faiz aylık taksit ödüyoruz ama faiz oranı yüksekten ödüyoruz. Şimdi tam o noktada bir sırrımı paylaşacağım sizinle. Kredilerin yüksek olduğu bir dönemdeyiz dedik. Biz şu anda bir daire satın alacağız ve maksimum kredi faizleriyle satın alacağız. 3 ay sonra bugün düşükten aldığımız daireye 3 ay sonra kredi çekmiş olmanız daireyi satmaya engel değil. Ve 3 ay sonra daire fiyatları yukarı yönde hareket ettiğinde, yani bugün 100 bin liraya aldığınız daireyi 3 ay sonra, 4 ay sonra yer değiştirdiğinde, kredi faiz oranlarıyla mevduat faiz oranları yer değiştirdiğinde sizin daireniz zaten 200 bin lira olmuş olacak. Biz 3 ayda oysa ki 10 bin liradan 30 bin lira fazladan taksit ödemiştik.
Biz 100 bin liraya aldığımız daireyi 3 ay sonra, 4 ay sonra veya 5 ay sonra biz 200 bin liraya sattığımızda oysa ki sadece 30 bin lirasını riske ettik. Yani %70 para kazanmış olduk. Size önerim, lütfen Eylül ayına kadar mutlak suretle bir gayrimenkul satın almanız ve satın alırken de nakdinizi kullanmayınız. Şu an kredi faiz oranları yüksekken bu parayı çekiniz ve evinizi alınız. Bunu yatırım adına yapınız. Bugün aldığınız bu uygun daireyi 3 ay sonra, 5 ay sonra kendi paranızı da kullanmadığınız halde bankanın o yüksek faiz oranıyla aldığınız daireyi satacaksınız. Neyle? Bankadan 100 lira aldık, dairemizi aldık. 30 bin lira 3 ay içerisinde taksitler ödedik. Örneklendiriyorum bunu. Rakamlar değişebilir. Ondan sonraki sürede siz dairenizi istediğiniz fiyata sattığınızda ne yapmış olacaksınız? Kendi paranızla değil, bankanın parasıyla siz para kazanmış olacaksınız. Bu size şu anda söylediğim ilk sırrım. Para kazanmak çok kolay, yeter ki aklımızı çalıştıralım. Bedenimizi değil, aklımızı çalıştıracağız. Canan Işık İnşaat Emlak'tan saygılar. Lütfen bu 3 ayı iyi kullanın. Gayrimenkul ihtiyacınız varsa mutlaka satın almaya gitmelisiniz. Gayrimenkul alma ihtiyacınız yoksa dahi para kazanmak için mutlaka kredi faiz oranlarının yüksekliğine bakmadan evinizi alın, kara dönüştürün, çalışarak değil, aklınızı kullanarak para kazanmış olacaksınız. Saygılar sunuyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.